Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden sizin de gördüğünüz gibi yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş arkadaşlar. Şöyle de karşınızda dursun. Evet, ben kahve içtim. Fincanımı kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni yapan, hype atan İkizler Burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım arkadaşlar. Eğer hani bir desteğiniz yoksa bir yorumla ya da bir abonelikle ücretsiz olarak abone olunuyor biliyorsunuz arkadaşlar. Alma verme dengesini sağlayalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Şöyle bir enerjimizi gönderip fincanımızı bir açalım. Şöyle içinde bir size göstermek isterim arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakalım. Haneye girecek bir müjde var. Bir misafiriniz var. Güzel bir misafir arkadaşlar. Kuş, kuşun içinde de bir minik bir bebek şeyi çıktı. Bununla birlikte bir yolunuz var arkadaşlar. Şöyle kanatlarınızı çırpacağınız, sevineceğiniz bir haberiniz var. Bildiğiniz burada kuğu gibi çıktınız arkadaşlar. Hem böyle damla şeklinde çıktı, flu şekilde çıktı. Yani şeffaf şekilde çıktı daha doğrusu. Kanatları bile görünüyor. İki tane de sevinçle alakalı arkadaşlar. Evet, şöyle geri taraflara bakacak olursak bir ev silüeti var burada arkadaşlar. Onun anlatımı nedir? İşler yoluna giriyor. Mutlu bir evlilik de der ayrıca. Hani bir mirası da gösterebilir kırsal bir kesimden. Şurada iki noktayı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Onun yorumunu da yapayım size. Bana esinleneni söyledim ama imkanlar hazır. Ama bunu yakalamak size bağlı açıkçası. Burada da çizgimiz var arkadaşlar. Doğru, doğru yoldasın ama aşırı titizlendiğini gösteriyor. Çok arzuladığın bir projenin gerçekleşeceğini de söyleyebilirim. Sadece biraz evhamı bırakmanız gerekiyor. Şöyle uzun zamandır ödeyemediğiniz varsa borçlarınız ödeyeceğinizi de söyleyebilirim. Salyangozumuz çıktı. Ayrıca beklemediğiniz bir yerden bir kısmet olduğunu da söyler arkadaşlar salyangoz. Fikirlerinizin de sürekli değiştiğini söyleyebilirim. Burada bir tahterevallimiz de çıktı arkadaşlar. Evet, burada bir tavus kuşumuz da var. Kanatlarını açmış bir tavus kuşu. Alınacak bir gayrimenkula yorumlanır arkadaşlar. Bir sevdiğinize hediye almayı düşünüyorsunuz. Siz alacaksınız. Her şey yolunda. Az önce de söyledim. Evhamı hayatınızda bırakmayın açıkçası. Ertelediğiniz ancak daha sonra gerçekleştireceğiniz bir yolculuğunuz da var. Büyük bir şans çekiciniz de var. Onu da söyleyebilirim. Evet. Sizi seven insanlardan yardım göreceksiniz.
Ailenizden, yakın çevrenizden şey yani biri, büyük biri elinizden tutacak. Ee, kötü alışkanlığın varsa da, hani kötü alışkanlık derken bazen hani bazı alışkanlıklarımız var ya kurtulmamız gereken, ondan kurtulacağınızı da söyleyebilirim. Hayallerinize basamak çıkmış arkadaşlar. Adım adım gerçekleştireceksiniz. Evet, batan bir güneşimiz de var burada. Kısa sürede güzel haber alınacağını işaret eder. Ee, erkekseniz eğer hayırlı bir haber, kadınsanız dert dinleyeceğiniz bir dedikoduya da yorabiliriz arkadaşlar o batan güneşi açıkçası. Sanki böyle uzun zamandır inzivada olan biri var. Kendi içinde düşünerek bazı kararlar vermeye çalışıyor. Bu önümüzdeki süreçte düşündüğü her neyse bir karara varacak. Kendi içinde cesaret edemediği konuları artık masaya yatıracak. Alması gereken sorumlulukları alıp buna göre hareket edecek açıkçası. Ee, şöyle, burada bitirmesi gereken bir şeyler de var bu insanın. Yani artık sonuçlandırması gereken bir şeyler de var. Bu siz değilsiniz yalnız, onu söyleyeyim. Bir yakınınız, muhtemelen bir arkadaşınız da olabilir. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Evet. Bu istediğiniz şeyin biraz süreci var ama büyük de bir şey dilediğinizi söyleyebilirim. Sadece süresi var arkadaşlar. Evet. Şöyle. Eğer sizin de yapmanız gereken bir şey varsa, hani tamamlanması gereken bir şey varsa, yine de ondan hani vazgeçemiyorsanız e, bu sefer artık karşıdaki insana bir dur diyebilirsiniz. Adeta hayatınızın iplerini elinize alacaksınız. E, bitiren taraf açıkçası siz olacaksınız. Eğer çalıştığınız işte mutsuzsanız, daha farklı bir işte çalışmaya henüz cesaretin yoksa bu konuya artık bir açıklık getirecek, başka bir iş aramaya başlayacak. Belki de istifanızı vereceksiniz. Bu aralar böyle keskin kararlar eşiğinde olduğunuzu söyleyebilirim. Böylesi sizin için çok daha hayırlı olacak. Çünkü bir süredir hani karar veremeyip bazı şeyleri ertelediğiniz için zaten kafanız biraz karışıktı ve hayatınıza istediğiniz gibi yön veremiyor gözüküyordunuz. Artık buna bir son verecek, içinizdeki mahkemeyi sonuçlandırarak haklıyı haksızı ayırt edecek ve yapmanız gereken şeylere net bir şekilde karar vererek tümüyle hayatınızın kontrolünü elinize alacağınızı söyleyebilirim açıkçası. Bir kısmetiniz de var sizin. Çok büyük bir kısmetiniz var. Sanki bu kısmeti birileri Yani baş koymuş size vermemek için. Bildiğiniz arkadaşlar şurada bir insan silüeti kısmetinize kafasını birleştirmiş. Kafasıyla bütün çıkmış çünkü. Biraz engelleyen birileri var. Bu miras gibi bir şey olabilir yani açıkçası. Ya da iş yerinde hani belki dedim ya mutsuzsanız iş yerinizde bir değişim olacak diye. Önünüze birilerinin geçtiğini söyleyebilirim. Sanki böyle hani sizi kıskanan, size rekabet yaşatan diyeyim daha doğrusu. Öyle birinin varlığı, varlığını da söyleyebilirim. Bir, bu konuda bir sürpriz durumunuz da olacak. Biraz sadece sabretmeniz gerekiyor. Şimdi okla yay çıktı çünkü o sürpriz durumun yanı başında. Evet. Ee, bazen de hani şöyle ilişkilerde uzaklaşma, hani soğuma hissediyorsun. Aynı zamanda duygusal olarak bir yorgunluk da hissediyor olabilirsin. Karşınızdaki insanlardan da bu etkiyi alabilirsiniz. Sanki neye dokunsan zaman zaman keyifsizlik yaratıyormuş gibi öyle. Bu ara elinizden geldiği kadar uzlaşmacı, sabırlı ve sağduyulu olmaya çalışın. Her ne hikmetse zaten etrafındaki insanlar tarafından sorun yaşıyorsun. Hayatına sorun bırakıp gidenlerin fazla olduğunu söyleyebilirim. Sen artık mesafelisin. Onların sayesinde güçlendiğini söyleyebilirim. Artık gardını aldın. Kısa bir zaman sonra, iki ay gibi bir zaman sonra, iki ay diyorum ben sana, kendine çok güzel bir düzen kuracaksın. Almak istediğin şeyler var. Biraz daha beklemen gerekiyor. Eline toplu bir para geçecek zaten, bir kısmetiniz olduğunu söylemiştik. Ondan sonra her şey çok daha iyi olacak. Sevgi yağmuruna tutulacağını söyleyebilirim. Bulutsuz bir döneme adım atacaksın. Her türlü şer gözden ve kötü niyetten güçlü bir şekilde ilahi güç tarafından korunacaksın. Geleceğinde seni bekleyen özel biri de var. Bu kişi hayatına büyük bir değişim getirecek. Karşına çıkacak olan bu kişi sadece kalbini değil aynı zamanda hayatında yeni bir enerji de, enerjinin kaynağı da olacak açıkçası. Gördünüz mü? Kısmetiniz var. Elinize bir bolluk getirecek bir şeyler var sizin İkizler Burcu arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar bakalım ne çıkmış? Şımarmak çıkmış gördüğünüz gibi. Kendinizi şımartın, dinlenmeye zaman ayırın. Bedeninizin ve zihninizin rahatlaması için bir süreliğine sessizlik iyi gelecektir diye bir mesajınız geldi İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de yorum yazdığınız için alma verme dengesini sağlamış oluruz. Çünkü yorumlar benim videolarıma ön ayak oluyor çünkü. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.